Merhaba arkadaşlar. Bugünkü deneyimizde sizlerle yoğunluğu inceleyeceğiz. Yoğunluk bir maddenin birim hacimdeki kütlesidir. Deney için gerekli olan malzemelerimize bakalım. Nar ekşisi var elimizde, pekmez, deterjan, sıvı yağ, süt ve su var. Suyu mürekkep yardımıyla renklendireceğiz. Bu yoğunlukları farklı olan maddeleri sırasıyla deney tüpümüze ekleyerek yoğunluklarını gözlemleyeceğiz. Hadi gelin birlikte malzemelerimizi deney tüpüne ekleyelim. İlk olarak nar ekşisinden başlayalım. Şimdi pekmezimizi ekleyelim. Şimdi deterjan. Şimdi sıvı yağ. Şimdi sırada süt var. Gördüğünüz üzere yoğunlukları farklı olduğu için maddeler birbirine karışmıyor. Sırada suyumuz var. Suyumuzu mürekkep yardımıyla renklendirelim. Daha iyi gözlemlememiz için. Birkaç damla koyarsak mürekkebi yeterli olacaktır. Evet, deney tüpünden de görüldüğü üzere yoğunlukları farklı olan maddeler birbirine karışmadı. Yoğunluğu en fazla olan madde en altta kalırken yoğunluğu en az olan madde en yukarıda kaldı. Deney tüpümüzü çıkarıp size daha yakından göstereyim. Evet, deney tüpünü yakından da incelediğimizde yoğunlukları farklı olan maddelerin birbirine karışmadığını ve sırasıyla deney tüpünde sıralandığını görüyoruz. Evet, yoğunluk deneyimiz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.